Çek bakalım Elifciğim.
Hocam, çocuk muyuz biz? Nereden çıktı bu yılbaşı çekilişi?
Oğlum bahaneyle arkadaşlarına hediye alacaksın işte, fena mı? Bak Serkan'ın yüzü gülüyor.
Şş, ne sırıtıyorsun lan, kim çıktı? Eylül.
İnşallah sen de bana çıkarsın.
İnşallah sen de bana çıkarsın.
Çekiyorum.
Ne oluyor?
Yılbaşı çekilişi.
Hadi be. Hocam e, ben tekrar çekebilir miyim?
Hayır.
Ama Songül çıkmadı ki bana.
Kim çıktı lan? Bir bakayım. <laughs> Ben çıkmışım. Şş, pahalı bir hediye isterim tatlım ona göre. Tamam.
Hocam ben hediye olarak buna dayak atsam olmaz mı?
Çocuklar pahalısı ucuzu yok. yirmi beş T L'yi geçmeyecek hediyeler. Önemli olan manevi değeri. Hı?
Bu ne ya? Ben bunu hediye falan almam hocam.
Kim çıktı kanka?
Defne.
Ay senin hediyene kalmadım.
Ay canım benim. Ben de sana hediye almaya meraklı değilim. Haspam ya.
Şş, tamam kızlar, Songül otur.
Meral sen bana çıktın.
Eylül, bana Serkan çıktı.
E değiştirin o zaman. Ver sevgilisini ona.
Olur.
Ya Eylül ben de değişseydin. Meral'e ben hediye alsaydım. Kim çıktı? Kader.
Ya başlayacağım kaderinize arkadaş. Songül kime çıktı Songül? Ne? Başka türlü sana hediye almama izin veriyor musun? Barış, sana mı çıktı lan Songül, doğru söyle.
Ev gibi.